Ağrım var. Şu anda bile ağrım var yani. Yani yürürken bile ağrıyor. Geçmiş olsun.
11'deyim, mutluyum yani. Oynayacağız, çıkıp galip geleceğiz. Takım için yapacağız her şeyi.
Mühim olan önümüzdeki maçları da almaktır. Sadece bu maç düşünmemek lazım.
Kazanmak istiyoruz Akın.
İnşallah iyi bir maç olacak ve puan alan taraf biz oluruz.
Öp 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 abi, öp abi.
Maçta 6. dakika Sergen'in ortası, Ertuğrul'un kafa vuruşu, top ağlarla kucaklaşıyor. Beşiktaş İzmir deplasmanında 1-0'lık üstüne ulaştı. Serbest vuruşu Guriev kullandı, kaleci Aumann. Mutlu şimdi Fuludu'dan sıyrıldı. Ceza sahasının ortası, Oktay ayak koyuyor. Beşiktaş iki farklı üstüne ulaştı. İşte gol sonrası sevinç. Altay'ın geliştirdiği atak. Nefis vuruyor Fuludu. Dakika 45. Altay 1, Beşiktaş 2. İkinci yarıda 57. dakika Fuludu Mehmet'e sert hareketi sonrasında İbrahim Aksoy'dan önce ikinci sarı kartı, ardından da kırmızı kartı görerek oyun dışında kalıyor. 57. dakikadan sonra Altay 10 kişi. Dakika şimdi 66, Büyük Metin'in ortası ve Sergen'in kafa vuruşu, Beşiktaş 3-1'lik üstünlüğü yakaladı. Siyah beyaz taraftarların sevinci görüntüye geliyor. Köşe vuruşu kullanıyor Mutlu ile Beşiktaş. Seken top, Alpay'ın nefis vuruşu, dakika 73. Beşiktaş 4, Altay 1. İşte Alpay'ın sevinci. Karşı atak Altay'da. Kaptırıyorlar. Hareketlenen Sergen. Sergen kaleci Şanver'le karşı karşıya. Dakika 77. Sergen'in ikinci, Beşiktaş'ın 5. golü. Beşiktaş 5, Altay 1. İzmir'in siyah beyazlı ekibi köşe vuruşu kullandı. Savunmanın uzaklaştıramadığı top. Dakika 82, gol Atakan. Şimdi Mehmet'e Beşiktaş 6. gole gidiyor. Mehmet ceza sahasında bir anda kendisini yerde buldu. Guriev Mehmet'i düşürüyor. Karar penaltı. Ertuğrul çok sert vuruyor. Beşiktaş 6, Altay 2. Ertuğrul'un ikinci golü. Siyah beyazlar Mutlu'yla köşe vuruş kullandılar. Mehmet havalandırıyor. Seken top Şanver'den, tamamlayan futbolcu Sergen. Üçüncü golü Sergen'in, Beşiktaş 7-2'lik üstünlüğe ulaştı. İşte siyah beyaz taraftarlar, Beşiktaş 7, Altay 2. Karşılaşmada son anlar. Mehmet. Büyük Ali perdeyi kapayan golü işte böyle kaydediyor. Görüntüde Büyük Ali'nin sevinci var. Artık karşılaşmanın son anları.
Ertuğrul. Pası çok şık. Mehmet Şanver'le karşı karşıya. Beşiktaş için 9. gol şansı, Mehmet'in vuruşunu Şanver başarıyla önlüyor. Ve karşılaşmanın sonucu Beşiktaş 8, Altay 2.
Belki saçma olacak bunu duymak ama daha farklı bir sonuç da olabilirdi.
Muss ich sagen, ich habe heute einen neuen Schlips. Ne?
Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş kravatım var, onu göstermek istiyorum diyor.
Vallahi şahıslar önemli değil. Önemli olan takımın galibiyeti. Galip geldiğimiz için mutluyuz.
Kaçırdığım bir gol vardı Ali.
Evet, kaçırdığımız bir gol var. İşte öbürüyle eşitlemeye çalıştık affedin.
<laughs> Kaptan gol oldukça ne yaptın?
Vallahi seviniyoruz.
Nasıl seviniyoruz kaptan?
Nasıl seviniyoruz? Normal falan. Öyle değil de normal içimizden seviniyoruz.
Mehmet gözlerin doldu.
Ağlamak istiyorum.
Yani böyle bu kadar farklı bir skor beklemiyorduk ama galip geleceğimizi bekliyorduk.
Camia olarak şampiyonluk kulvarına girdi. Bu bütün seyircisinden, malzemecisine, yöneticisinden, futbolcusuna. Ve futbolda bu kazanılan hava çok önemlidir. Beşiktaş mecburen kazanmaya gittiği İzmir'den istediğinin çok fazlasını alıp geldi gol olarak. Esasında artık bundan sonra Beşiktaş'ın nasıl oynadığına pek bakmamak lazım. Sahadan çıkacak puana bakmak lazım.
Kaldı ki yani olağanüstü bir sonuç 8-2
Tabii, çok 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 iyi. Ve Cüneyt hakikaten belki bilmiyorum seyrettin mi?
Seyrettim.
Hakikaten futbol oynama iştahları çok üst seviyede.
Ben büyük Metin'e hayret ediyorum. Bravo yani, alkışlıyorum da hayret ederken milli takıma kadar geldi. Olağanüstü bir yardımlaşma var. Gol paslarında asistlik var.
Bir de Şansal, sen de hep takip ettin. Yani Metin gençken 20 yaşındayken bu kadar koşmuyordu. Evet. Metin'in kullandığı bir kulvar vardı sahada ve 20 metrede gelir giderdi. Şimdi bütün o boyu kullanıyor. Sahanın boyunu kullanıyor. Metin'e yani ayrıca bir tebrik etmek lazım. Ayrıca bir aferin demek lazım.
Peki Bu